Kenarından bir tur döndürüyoruz. Masuranın arkasından gelecek şekilde ipimi üzerine sarıyorum. Sağ kenara doğru çekiyoruz. Şurası.
Evet.
Volanımı dışarıya doğru sabitliyorum.
Nasıl sabitliyoruz?
Bu şekildeyken iğne hareket ediyor. Dışarıya doğru çektiğim zaman iğnem hareket etmez, masuram sarar. Tamam.
Bakayım ben bu tarafta.
Şuradan bir bakın. Normalde böyle.
Evet.
Bu şekilde masura sarmaya başlıyor. İğne hareket etmiyor.
Evet.
Tamam canım. Bu böyle.
Dışarıda olduğu zaman yani
Dışarıda olduğu zaman iğneyi sabitliyor. Sadece masura sarıyor.
evet.
Dolduğu zaman kendiliğinden duruyor ama siz istediğiniz kadar sarabilirsiniz. Tekrardan burası volan. Volanı iç kısma doğru bastırıyorum.
Evet.
Masuramı da sol tarafa doğru çekiyorum. Çıkarttık yerinden. Masuramı sağ elimle tuttuğumda ipliğim soldan gelecek şekilde, pardon. Şunu keselim. Masuramı sağ elimle tuttuğumda ipliğim böyle soldan gelecek.
Evet.
Mekiğimin içine yerleştiriyorum.
Bir dakika.
Mekiğin içine yerleştiriyorum. Bakın burada ufacık bir ayrım var. Oradan geçiriyoruz. Sol kenara doğru da çekiyoruz. Ok işareti de bizi yönlendiriyor.
Bir daha alabilir miyim?
Bir daha yapabiliriz. Şöyle içine ipliğimiz soldan geldi. Mekiğimizin içine koyduk. Şurası çok önemli. Buradan geçirdim. Sol kenara doğru.
Tamam.
Bu buraya kadar. Baskı kolunu aşağıya indirdik. Bu böyle yukarıdaydı. Aşağıya indirdik. Burayı açıyorum. Normal dikişe geçerken gene buradan ok işaretiyle başlıyorum. Direkt aşağıya. Alt kenardan dönüyorum. Burası horoz.
Evet.
Horozumun sağ kenarından gelip soldan dönüyorum. Aynı yerden aşağıya. Ve ipimi de geçiriyorum. Buraya kadar dikişi hazırladım.
Hı hı.
İğnem önden arkaya geçiriyorum. İpliğimi bu şekilde. Buradan da ipliğimi tutup çekiyorum. Bu alttaki ipi yukarı almam için volanımı, sağ taraftaki volanımı kendime doğru çeviriyorum.
Evet.
Alt ipimi de yukarıya çekiyorum.
Kapağımı da bu şekilde kapatıyorum. Kumaşımızı alalım. Kumaşımı yerleştirdim. Burası iplik tansiyonu. Taktığımız ipliğin dengeli gelmesini sağlayan yerdir. Numara büyüdükçe iplik sıkı geliyor. Numara küçüldükçe ipliğin bol geliyor. Genelde 4,5. Burası sıfırdan başlıyor düz dikişle. Numaralar büyüdükçe zikzağa geçiyor. En son 5 milime kadar geliyor. Bu bölüm, bu taraf normal dikişlerim, bu tarafta streç dikişlerim. Üstteki harfler desenlerimi gösteriyor. B düz dikiş olduğu için B ile başlıyor. Burası da dikiş adımlarımızın büyüklüğü küçüklüğü normali 2,5'tur. Her şeyi hazırladık. İğnemizi kumaşa batırıyoruz. Düz dikişimizi başladık ve dikiyoruz. Dikiş sonlarına geldiğimizde basılı tutuyorum. Geri dikişleri yapıyor. Bırakıyorum. İpliğimizi dikişin dibinden kesebiliriz.
Bunu tekrar gösterebilir misiniz?
Pardon, basarım. Altta da bir sorun yok. Üst dikişimizde de bir sorun yok. Hemen şimdi göstereceğim. İğnemi gene batırdım kumaşıma. Dikiyoruz. Basılı pedalla her ikisine de bastığım zaman geri dikiyor. Bırakıyorum, ileri geliyor. Dikiş başlarında ve sonlarında yapabilirsiniz. Basılı tutuyorum. Kısa mesafeler. Tamam. Şöyle döndük. Şimdi zikzak D'yi gösteriyor. Aldık. En küçük zikzağım 2'den, 2 numaradan başlıyor. Şöyle bir enini göstereyim size. En olarak bakın. En küçüğü. Biraz genişletiyoruz. Biraz daha genişletiyoruz. En geniş ayara geliyoruz. Bununla kumaş kenarlarına sürfile de yapabiliyoruz. Bir saniye.
Kumaşımızın kenarını güzelce keseriz. Şöyle getiriyoruz. Birazcık açık kalıyor. İğnemizi gene batırdık. Kademe pedalda istediğimiz hızda güzelce kumaşımızın kenarını sürfilemizi yapabiliyoruz.
Hı.
Böyle çektik. Şurada kesme aparatı var. Buradan getirir keseriz.
Hı.
O da güzel bir özellik. Bu da sürfile.
Evet. Evet. Buradaki ayar da bu şekilde.
Buradaki ayar da bu şekilde ayarları alabilirsiniz. Ben size daha sonra gene telefonda falan yönlendiririm. Gelirsiniz, hiç sorun yok. Her konuda yardımcı olacağım.
Tamam.
Şimdi şöyle geldik. Bunlardan herhangi birini yapmamız için buradan harfleri bulmamız gerekecek. İşte E'ye gelebiliriz. G'ye, H'ye gelebiliriz. Bu şekilde dikişlerimizi rahatlıkla dikebiliriz. Bir yerlerde süs dikişi olarak da kullanabilirsiniz.
Tamam.
Eğer bu zikzak bize büyük geliyor, daha biraz daha küçüğünü yapmam derseniz o zaman buradan küçültürüz. Numaramızı 5'teydi, 3'e alırız. Biraz daha ince çalışır. Bu da bu şekilde.
Evet.
Hemen şöyle getirdik yan tarafa. Bu taraf normal, burası da streç demiştim.
Streç ne demek?
Penye jerseleriniz var ya, evde giydiğimiz body'ler, tişörtlerimiz, eşofmanlarımız, hep onlar streç kumaşlar.
Evet.
Streç'e gelmem için önce B'ye geldim. Şuradan çarkımı çeviriyorum, streç yazısını alıyorum. Düz dikişteyiz. Şimdi streçler esnek kumaş olduğu için kumaşın esnekliğini alabilmemiz için dikiş özel. Ayak kumaş üzerinde gidip geliyor ve çift dikiş yapıyor. O zaman kopmuyor. Eğer bunun zikzağını yapmak istersek
Onları evet sonradan alıyorsunuz.
gene D'ye geldik. Zikzak. Hep çift atmalı çalışır. Kumaşımızın kenarında yine rahatlıkla çalışabiliriz.
Bunun biri kim takmış buna bu motoru?
Bu nedir?
Onu da söyleyeceğim.
Onlar motor nerede? Kendi motoru.
Bu şekilde normal kumaşımızı bu şekilde dikiyoruz.
Nereden aldın bunu? İşte bu motorla ama satılmaz ha, mümkün değil.
Çok kalın bir şeyler. Kumaş mümkün olduğunca kalın.
Başka yerden almış onlar. Böyle olmaz zaten.
Elyaflı, polar, kadife, işte içine ne bileyim yünlü bir şey dikeceksiniz.
Ha, yani bu motoru değiştirmiş birisi. 60 lira bakılmış dediler.
O zaman ayağın altına girmediği için burayı ikiye getiriyorsunuz.
Artı parça değişse ilave yapılar.
O zaman ayağım yukarı kalkıyor. Kumaşınızın altına rahatlıkla geçmiş oluyor.
Koskoca 3 tane var.
Burası da bunun için. Bu ayağımı çıkarmam için şurada biraz arkaya gelirsek kırmızı bir düğmem var.
Sünger bayisi değil yani. Tamir etmiş bir yere. Onlar sünger bayisi falan değil, onu diyor.
Görebiliyor muyuz burayı? Ona göre şey yapalım. Şöyle
Kandırmışlar, bunları bu
Evet.
ayak değiştirirken kırmızı düğmeye basmam yeterli.
motorlar sökmüşler mesela. Çünkü her şey var bizim dikiş ustalarımız söylüyor. Tabii.
Çıkarttığım ayağı takmam için burası benim baskı kolum.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Eğer o motor yoksa biz bu makineyi tamir etmeyiz.
Baskı kolunu aşağıya indirmem yeterli.
Elinde yalan yok. Gitmiyoruz böyle böyle. Yani insanların kandırıp parasını alıp yanlış yere yapıp makineyi bozmamak için.
Çıkartıyorum. Tekrar takıyorum.
Tabii böyle bir talep verdilemez.
Tamam canım.
Bunu bilinçsiz, bilgisiz
Çıkarttık. Fermuar dikişleri yapacaksınız.
birisi yapmış işte yani. Belki de Bostancı'ya gitmiş.
Malzemelerim budur.
Karşı olabilir, doğru.
Bu bizim fermuar ayağımız.
Evet.
Fermuarın yanı sıra çok kenar dikişlerini de düz dikişle bununla dikebilirsin. Şöyle getirdik, ayağımızı taktık. Tabii ki
Alttaki dişliler.
B'deyiz ve 2,5 veya 3 hiç fark etmez.
Koymuş alttaki. O zorladı. Yok, kayış. Kayış da kopacak ama ondan zorlanmış olmuş.
Ayakla kumaşım kenar kenara olacak.
O da aşağı yukarı kayışın alacak 800 lira falan mal olur.
İğnemi bir kere batırıyorum. Ayak dar olduğu için sağa sola oynamıyor. Güzelce dikişimi kenar kenara dikiyorum. Fermuar olsaydı ne olacaktı? Şu şekilde getirip dişlilerimiz dışarıda kalacaktı fermuar dikerken. Bu şekilde güzelce dikişimizi dikeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Bu da bunun için.
Tabii tabii. İsim ne yazalım?
İbrahim Gültürk.
Telefon alayım.
Bunu çıkartıyoruz.
565
565 70 5.
Bu şeffaf ayağım. Bu ayağımla ikisi aynı.
Tekrar edelim.
Bunu istemez de dikişlerimi rahat görmek istiyorum derseniz bunu kullanırsınız. Bu da gizli dikiş. Bizim kumaş etek pantolonlarımızda paça yaparken, etek bastırırken gizli dikişimiz var. Onu yapıyoruz. Takalım ayağımızı. Takılışlar ve çıkarmalar hep aynı. Bu şekilde getirdik.
Kumaşımı katladım. Bu böyle. Katladık. Bedeni ters çeviriyoruz. Gizli dikiş yapacağımız zaman. Ayağımızın altına getirdik. Bu şekilde bir gizli dikiş yapacağız. Bunun için dikiş seçmem gerekiyor. O da burada zikzak ayarladıktan sonra G olması gerekir. G'ye geldim. Şimdi bu şekilde kumaşıma getiriyorum. Bakın şurayı bir çekmenizi istiyorum. Dikiş kumaşa rastlamıyor. Şurayı bir üstten belki görüyorsanız da bu şekilde kumaşıma rastlamıyor. Onu rastlatabilmem için şuradaki vidayı açıyorum. İğne kumaşa rastlıyor. İncecik incecik kenara giriyor. Rahat rahat dikişimi dikiyorum. Dışarıdan da hiç gözükmüyor.
Evet.
Tamam canım. Biraz eliniz alışabilir. İlkten yapamayabilirsiniz, üzülmeyin. Takıldığımız bir şey olursa gene konuşuruz.
Tamam. Elik nasıl açarız?
İliği de gösteriyorum. Şimdi bunu da çıkarttık. İlik ayağımız burada. Getirdik. İlik ayağımızı da takıyoruz. Bu şekilde. İpliğimi ortadan geçiriyorum. Üste kalıp da toplamasın diye. Kumaşımı aldım. Bu yandaki kırmızı çizgiler düğme büyüklüğüne göre ayarlamamız için bir büyük ilik açmak istiyorum. Şöyle başlayacağız. Şimdi bize burada iliği A'da 1, 2, 3, 4 diye açacağımızı gösteriyor. Zaten zikzaktayız. Burası da ilik işaretinde olması gerekiyor. Önce bir de iliğimin sol kenarını dikeceğini gösteriyor. En alt çizgiye kadar geleceğim. En son çizgide duruyorum. Burayı 2'ye alıyorum. Alt biriti atacak. 3'e alıyorum. Sağ kenarı gösteriyor. Yukarı doğru gidecek.
Başladığım çizgide de durmak zorundayım. Evet. Tekrar 2'ye döndüğümde 4 üst biriti atacağımı gösteriyor. İliğimizi açmış olduk.
Hı.
Orta yerini de keseceğiz. İçinde sökme aparatımız var. Onunla güzelce iliğimizin orta yerini de sökeceğiz.
Evet. Patrondan basit model.
O da buradaki aparatım.
Bugün o gösterdiğim şey.
Şöyle takıyoruz. Bazen yanlış dikilen makine dikişlerini de bununla sökebiliriz. Makasın girmediği ve iliğimin orta yerini getiriyorum. Şu şekilde güzelce açıyorum.
Evet.
Yedek masuralarım var içerisinde. 4 tane masuramız var. 3 tane bu. Bir tane de içerisinde. Bunu buraya takabilirsiniz. Ben yatay pim kullanmak istemiyorum. Burada kullanmak istiyorum derseniz bu da olabilir. İlikten çıkalım, 2,5'a gelelim, düz dikişimize de gelelim. İğneyi nasıl değiştireceğimizi bir göstereceğim. İnce ve kalın kumaşlarda mutlaka iğne değiştirelim. İğnemi tutuyorum. Vidayı kendime doğru çeviriyorum. İğnem çıktı.
Hı.
İğnemi takarken düz taraf arkaya, yuvarlak bana.
İşlere yakışmalar
En üst noktaya kadar ittim. İğnemi tutuyorum. Vidamı da arkaya doğru sıkıştırıyorum.
Şöyle bir yerde 1.3 üzerinde
Kalın kumaşları dikerken mutlaka iğne değiştirelim.
Ondan
16 numara iğne.
bir tek bu üst modellerde bu var. Onun dışında hepsi yeni. Buradaki desen daha fazla. Artı 13 tane büyük model var. Onda bu eksi alt yazım özelliği var buradaki.
Biraz şey.
Bunda da aynı yani. Burada pedalla pedal çalışma boyu.
Önden arkaya ipliğimizi geçirdik. Buradan da tutup çekiyoruz.
Şey, üst model.
Her zaman üzerinde durması gereken ayak, çok amaçlı ayağım budur. Getirip taktım. Makasımızı şöyle alalım. Makinemizin bir bölümü çıkıyor. Çıkarttık. Burası serbest kol dikişi, pantolon paçası ve kollar
Yani 1.0'da kendi pedalı pedal çalışma yok değil mi onda?
var.
Bir noktada var mı?
Var. Herhalde orada şeyimiz var.
Ben biliyorum onda var. Var mı? Var onda.